Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Çölleşme ve Erozyonla Mücadele Genel Müdürlüğü, arazi örtüsünün tespiti ve analizi için Ulusal Arazi Örtüsü Sınıflandırma ve İzleme Sistemi'ni geliştirdi. Yerli ve milli olan bu sistem, ulusal ve uluslararası pek çok çalışmaya da katkı sağlayacak.
Ulusal Arazi Örtüsü Sınıflandırma ve İzleme Sistemi projemiz. Bu projemiz milli imkanlarla geliştirilen bir sistem mimarisi ve altyapısıyla ulusal ölçekte arazi örtüsü haritasını beş ana sınıf, yetmiş dokuz alt sınıfta yarı otomatik olarak üretebilen bir sistemdir. Bu projeyi yapmamızdaki amacımız şu: bizim ülkemizdeki arazi örtüsü yapılarını tamamıyla ortaya koymak. Ülkemizde ne kadar ormanlık alanımız var, sulak alanlarımız var. Bunları tamamıyla biz ortaya koymuş olacağız. Geliştirilen bu sistem ile arazi örtüsü, ağaç kapalılık ve yüzey geçirimsizlik haritaları yıllık olarak üretilecek ve yıllar arasında meydana gelen değişimler de izlenebilecektir. Üretilen arazi örtüsü verisi, erozyon, çölleşme, sel, iklim değişikliği etki senaryoları, arazi örtüsü değişkenliği izleme çalışmaları, ulusal ve uluslararası raporlamaları ile ilgili yapılacak tüm projelerde altlık olarak kullanılabilecektir.